Evet, bugün tavşanları besliyoruz. Katil tavşanları. Tavşancık. Şöyle besledim. Al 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 al. Al. Al bak, ben seni sevdim. Al. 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 Arkadaşlar, katil tavşanlar düşündüğünüz gibi değil. Çok tatlı. Ay, yerim ben bunları ya. Yiyorlar. Çok tatlılar. Şöyle hemen bir tane daha yaprak koparalım şuradan. Çiğdem Apart'tayız. Şöyle kopar. Arı beni salarsa. Gel. Gel. Gel abisi. Hey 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 hey. Hey. Sen bunu al. Çok tatlılar. Bir tane daha koparmaya gidiyorum. Şöyle. Bir de onlara yedek olarak vereceğim.
Tavşanları beğenenler abone olsunlar.
Umut Aras Genç. Tavşanlar ne diyorsa onu yapın. Ne diyorsunuz? Abone ol diyorlar arkadaşlar. Aa.
Ya portakal ya limon ya da mandalina ağacından yiyorlar.
Hey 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 hey. Al çabuk şunu.
Bu tavşanları beğenenler like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Katil, katil.
Bir de şurada bir delik var arkadaşlar. O delikte uyuyorlar. Deliğe giriyorlar.
O delikte mi uyuyorlar? Hani burada bir tavşan eksik.
O da deliktedir muhtemelen.
Hayır. Ne alaka?
Üç tavşan var normalde. Biri deliğe girdi.
Deliğini... Lan orada delik mi vardı? Ya üçüncü de gelsin, onu beslemedik.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Onu beslemedik. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben sabah Hazal'la birlikte